Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Bu müzakeremizde İsra suresi 99. ayetinde geçen fe'ebezzâlimûne illâ kufura burayı müzakere yapacağız. İnşallah. Kur'an-ı Kerim'deki fiilleri alfabetik sıraya göre müzakere yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in mealini merak eden kardeşlerimiz mutlaka başlangıç seviyesi olan Emsile ile Kur'an-ı Kerim'in kelimelerini, Bina kitabı ile fiillerin özelliklerini ve sınıflarını, Avamil kitabı ile de okuduğu kelimenin sonundaki üstün, esre, ötrenin niye olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilir. Ve bu da bu üç bilgi de kişinin manaya olan hakimiyetini kolaylaştırır. Niye okuyacağım demeyin. Bu üç kitabın size verecek katkıyı bu kitapları okumadan kazanamazsınız. Bunu net bilin. Biz bu müzakerelerimizi Emsile, Bina ve Avamil kitaplarını okuduğunuzu kabul ederek anlattığımızı bilin. Bunu isteyiniz, bilin. Bu kitapları okuyan arkadaşlarımız zaten müzakerelere devam edebilir. Okumuş olan kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Kanalımızda bu üç kitabın müzakeresi var. Her gün biraz zaman ayırarak bu kitapları bitirebilirler. Bizden kardeşimize tavsiye şudur. İlla ki bizim kanaldan izleyin değil. Emsile yazın, önünüze çıkan bütün kanallara dikkat edin. Hangisinden size daha yatkın geliyorsa oradan izleyin. Buradaki amaç konuyu güzel anlamaktır. Hocaya odaklanmanızdır. Bina, Emsile bitti. Bina yazın. Bina yazın. Aynı hocadan dinlemenize gerek yok. Onu en güzel anlatan size göre bak. Size göre. Herkes en güzel anlatıyor. Size göre en güzel olan bir hocadan dinleyin. O derse adapte olun. Bir kişiye sadık kalmayın. O konuda iyi değil. Size faydalı olan bir hocayı, o kitabı o hocadan dinleyin. Avamil de aynı şekilde. Bizde de var ama kesinlikle bizi tavsiye etmiyorum. Hocaların hepsini dinleyin. Hangisinden faydalanıyorsa mutlaka ondan okuyun. Önemli olan burada o dersi odaklanıp o dersi bitirmek. Uygulama için sadece bizim kanalda ben gördüm. Bu kanalda Medrese Akademi'de var. Bunu amaçla yaptık. Okuyan kardeşlerimize faydalı olsun diye. Uygulamayı burada yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Bu kenarda dursun. Bir nokta daha var. Herhangi bir ayette bir fiili gördüğünüzde hani sure ismiyle, mesela bu İsra suresi 99. İsra yaz 99'la beraber YouTube'da aratırsam büyük ihtimalle fiiller yavaş yavaş önünüze çıkacaktır. Çalışmalarını bu şekilde yapıyoruz. Bir de hani fiil bazlı çalışıyoruz. Yani başka detaya girmiyoruz. O konunun malumatını sağlamlaştırıyoruz. Onun için şimdilik fiillerdeyiz. Yaptıkça siz de göreceksiniz. Ona göre eklersiniz. Şimdi müzakeremize geçelim. Ayetin manasını vereceğiz. Sonra bizim uygulama yapacağımız bölüme dikkat edeceğiz. Evelem yarav, görmediler mi ki? Soru istifham. Ne? Ennallah muhakkak Allah. İlle Allah ki halaka semavati vel arada. Halaka yarattı kim? Neyi? Halaka yarattı kim? Huve Allah. Neyi? Es-semavati gökleri daha vel arada yeryüzünü.
Ennallah muhakkak Allah Teala nedir? Kadirun, kadirdir. Yani gücü yetendir. Ne üzerine gücü yetendir? Neye gücü yetendir? Ala en yahluka, yaratmaya, yaratmaya. Neyi? Mislehum, onların benzerlerini. Bir. Daha ve ceale, takdir etti. Kim için? Lehum, onlar için. Daha bir. Onları yeniden yaratmaya gücü yeter. Bir. Ve ceale, takdir etti o Allah lehum, o insanlar için. Ne? Ecelen, bir vakit, bir süre. Öyle vakit ki la raybe fih. La raybe, şüphe yok fihi o vakitte, yani ecele gelen küt gidecek. İşte şimdi buraya geliyor. Fe ebe, geri durdular. Yani ısrar etmediler. Kim? Ezzalimune, zalimler. İlla ancak ısrar ettiler. Küfuran, nankörlüğe. Burada uygulama yapacağımız fe ebe zalimune illa küfura. Şimdi fe ebe nedir? Emsileden fiili mazi, bina malum, müfred, müzekker, gayb. Bu mehmuzel fa olduğu için, mehmuzel fa nakıs fiil olduğu için nasara gibi üç hareketle gelmez. Bunun konusu ilerisinin konusu. Sadece yerini eşleştirelim. Bunu bilin. Fiil mazi olduğunu üç harfli olduğundan anlıyoruz. Muzari, ye'beyu muzarisi gelecek. Bu şekilde hani ek kendisi üzerine zait bir harf olmamasına mazi olduğunu anladık. Müfret olduğunu ikil, çoğul kişi özneklerinden birisinin sonuna ek almadığını fiili çekerken de bunu göreceksiniz. Bundan anlıyoruz. Ebe müzekker olduğunu sonunda T olmamasından müennes, müfret, müzekker dedik. Müfret müennes niye değil? Ebet olurdu. Ondan dolayı müenneslik dişil işareti yok. Gelelim şimdi binaya gelince malum olduğunu ebe ilk harfinin fethalı olduğundan malum olduğunu anlıyoruz. Binaya gelince binada hangi baptan? Ebeye yebe. Üçüncü baptan geliyor. Bir fiilin üçüncü baptan gelmesinin şartı aynel fiilinde ve lamel fiilinde hemze, h, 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 ayn, gayn olması lazım. Boğaz harfleri olan bu harfler bulunması lazım. Burada bulunmadığı halde üçüncü baptan geliyor. Kur'an-ı Kerim'de muzarisi de geliyor. Buradan net biliyoruz. Buna şunu deniyorlar. Şaz olarak, yani kural dışı olarak üçüncü baptan gelmiştir. Bu kadar. Başka hiçbir şey kafanızı yormayın. Zamanında kaybetmeyin. Kural dışı olarak üçüncü şaz ne demek? Kural dışı olarak gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'de de bulunuyor. Bu kenarda kalsın. Fiil yeri kısmından hangi kısımdandır? Mehmuzel fa nakıs. Mehmuzel fa faal fiilinde hemze olduğu için mehmuz. Sonunda da ya olduğu için nakıs bir fiildir. Böyle geliyor. Gördükçe de daha detaylı göreceksiniz. Bu da bitti. Avamile geçelim. Avamil, amil, mamul, i'rab olarak bakıyoruz. Önce amel ediyor mu diye bakıyoruz. Fiil dediğimiz için fiili mazi, bina, malum, müfret, müzekker diye sınıflandırdığımız için fiil var. Tam fiil mi, nakıs fiil mi? Nakıs fiilleri ezberledik. Kâne, sara, esbaha, emsa, zalle, bâte. Bunlardan birisi olmadığı için tam fiil olduğunu anlıyoruz. Küllü fiilin yerfa'u ve yansibu. Neydi? Fiil mutlaka ref ve nasb yapar.
Şimdi küllü fiilin şu manada kullanılıyor. İster malum olsun ister meçhul olsun mutlaka ref ameli var. Malumlarda öznedir, meçhullerde sözde öznedir, naibi faildir. Burada malum olduğuna göre fail alacak. Mutaaddi ise mef'ul gelir gelmez ona bakıyoruz. Mutaaddi lazımlarda gelmiyor zaten. Bu mantığı da bilin. Dedik ki fiildir. Ref ameli nedir? Ezzâlimûne fiilin ref amelidir. Bu kenarda dursun. Şimdi amildir dedik, ref amel yapar dedik. Peki mamul ve i'rab olabilir mi? Fiili maziler mebnil asıldır. Yani en temel mebnilerdendir. Hiçbir amil mazide amel etmediği için mamul olmaz. Mamul olmadığı için i'rab değeri yoktur. Bu konuda bitmiştir. Şimdi fiili çekerken de ne demek istediğimizi biraz daha eşleştirerek görelim. Yani şöyle diyeyim kardeşlerime. Müfred müzekker gayb ve müfred müennes gaybenin kullanıldığı fiillerde, tamam mı? Özne aşikara gelebilir burada olduğu gibi. Eğer gelmiyorsa bakıyoruz. Gelmiyorsa içinde müzekkerde hüve, müenneste hiye takdir ediyoruz. Burada geldiği için aşikara zahir özne deniliyor, fail deniliyor. Onun için burada özne zahirdir, görülüyor. Bu şekilde görülür. Fiilimizi çekelim. Ebe, ebeye, ebev, ebet, ebete, ebeyne, ebeyte, ebeytüme, ebeytum, ebeyti, ebeytüme, ebeytünne, ebeytu, ebeyna, ebeyna. Fiili daha iyi, hani fiilde meleke kazanmak, kaliteli fiili kaliteleştirmek isterseniz mutlaka damiri merfu ile beraber çekin. Huve ebe, hüme ebeya, hüm ebev, hiye ebet, hüme ebete, hünne ebeyne, ente ebeyte, entüme ebeytüme, entüm ebeytum, enti ebeyti, entüme ebeytüme, entunne ebeytunne, ene ebeytu, nahnu ebeyna, nahnu ebeyna. Fiillerde tekil, ikil, çoğul. Birinci kısım buradan anlıyoruz. Tekiller mavi, ikiller sarı, çoğullar yeşil olarak gösterildi. Fiilin kendisini tekil ve çoğul olarak kıyaslayın. Bu birinci kuralımız. Hızlı değil, kaliteli dedik. Ebe, ebeya, ebev. Şimdi ebe tek erkek, ebeya iki erkek. Niye göre oldu? Elif var. Ebev çoğul erkek. Neye göre oldu? Vav var. Bu kadar. Ebet kadın. Ebete iki kadın. T'den dolayı elif var yani. T'den sonra elif gelmiş. Ebeyne çok kadın. Oradaki ye lamel fiili geri döndü. Nun var. Burada nundan çoğul kadın olduğunu anla.
Şimdi geç. Ve burada şunu yapacaksın. Ebe ve ebev. Ebe, ebev. En çok tekil ve çoğul kullanıldığı için ebe, ebev. Bu kadar. Nakıs fiil böyle geliyor. Ebet, ebeyne. Bu şekilde kodlaman lazım. Tekil, çoğul. Şimdi ebeyte sen erkek, ebeytüme siz iki erkekler, ebeytüm çoğul erkekler. T, tüm. Sonunda T varsa sen erkek, tüm olursa siz erkek, sizler erkekler. Geç şimdi bayana. Ebeyti sen kadın, ebeytüne sizler kadınlar. Ebeytüm ortak kullanımdır. Ne demek? Zaten siz iki erkek, siz iki kadın karışmazsınız. Bundan dolayı ortak kullanım oluyor. Bir de ebeytü ben demek, ebeyna biz demek. Zaten biz diyen kişi iki erkek mi, iki kadın mı, bir erkek bir kadın mı bunları bilir. Bundan dolayı da rahat oluyoruz. Kendisini geliştirmek isteyen kişi müzekker ve müennes ayrımını da netleştirmesi lazım. Burada nasıl olacak? Şimdi müzekkerler mavi, müennesler kadın, sarı. Burada neyse birbirine eşleştireceksin. Ebe, müzekker, ebet, müennes. Ha, bir de üçüncü şahıs, ikinci şahıs. Ebe, o erkek, ebet, o kadın. Ebeya, onlar iki kadınlar. Ebeta, onlar iki kadınlar. Ebev, onlar çoğul erkekler. Ebeyne, onlar çoğul kadınlar. Şimdi bunlar bu şekilde ebe, ebet, ebeye, ebete, ebev, ebeyne bu şekilde eşleştirdik. Geç şimdi karşımızdaki kişiye, yanımızda karşımızda olan. Ebeyte sen erkek, ebeyti sen kadın. T, T farkı. Ebeytum ortak kullanım zaten karıştırmaz. Ebeytum, ebeytunne, tüm, tünne farkını anlaşmışsınızdır diyorum. Müzekker müennes eşleştirmesinde kendi içinde yapman gerektiğinin farkında ol. Şimdi bir fiil varsa mutlaka onu yapan vardır. Malum fiillerde buna özne diyoruz. Meçhul fiillerde sözde özne, naibi fail deniliyor. Burada mazi fiillerde özellikle dikkatin ebe ve ebet. Müfred şöyle genel kural bu. Genel kuralımız şudur. Müfred müzekker gayb ve müfred müennes gaibe kullanılıyorsa özne aşikara zahiri midir? Fe ebev zalimune de olduğu gibi. Varsa onu kullanıyoruz. Yoksa ebede ve takdir ediyoruz. Ebette hiye takdir ediyoruz. Geri kalanlarda dikkat et. Kırmızı olarak koyduk. Fiili mazi sonuna kişi özne ekleri alan ek alarak, kişi özne damiri alarak kullanılandır. Ebeya'daki elif, ebeta'daki ta, ebev'deki vav, ebeyne, oradaki nun ayrı yazamadığım için oraya renklendi. T, tüme, tüm, ti, tüme, tünne, tü, na, na. Bunlar malumlarda dikkat et. Malumlarda öznedir, meçhullerde sözde öznedir. Bu kadar. Sadece renklere dikkat et. Şu şekilde mazinin sonuna kişi, özne, o eki eklenen şeyleri şu şekilde koyayım. Daha çok net anlasın. Bunlar da mutlaka bunlardan önce bunlar olduğunda bu elif, ta, bu n'den sonra şu altı, bunların hepsi mazinin malumlarında özne, meçhullerinde sözlü özneyi gösterir. Son olarak da şöyle diyeyim.
Gördüğün fiilin, bir fiilin uygulamada bakacağız bunları. Kaçıncı şahıstan bahsettiğini de anlamam lazım. Yani fiilin sayısını anladığım gibi, cinsiyetini anladığım gibi durumunu da anlamam lazım. Ve bu fiil yapandan mı bahsediyor, yapılandan mı bahsediyor, bundan anlamam gerekiyor. Maviler üçüncü şahıslar, yanımızda veya karşımızda olmayanlar, o, o, o erkek, o kadın, onlar iki erkekler, onlar iki kadınlar, onlar çoğul erkekler, onlar çoğul bayanlar. Bu şekilde gidecek. İkinci şahıslar yanımızda veya karşımızda olan sen erkek, sen bayan, sizler iki erkekler, sizler iki bayanlar, sizler çoğul erkekler, sizler çoğul kadınlar gibi, bir de ben, biz gibi bunlardan hangi bölüme girdiğini netleştirmemiz lazım. Bu farkı acele etmeden kaliteli yaparsanız, bu farkındalığı kazandığınızda gitgide hızlanacaksınız. Ama bunları netleştirmeden hızlanırsanız hep karıştıracaksınız. Basit görmeyin, kolay görmeyin. Çok kolay ihmal etmeyin. Kolay görmeyin değil. Kolay görün ama ihmal etmeyin kıymetli kardeşim. Şimdi ebe diye dedik. Burada dikkat et. Bak şuna dikkat et. Ebe, ebeye. Şimdi ebe uzatarak okumak, ebeye okumaktan bir tık hafiftir. Bir tık ama. Kuyumcu terazisi. İşte o hafiflik için, o kolaylık için ne yapıyorlar? Bu ya'yı elife dönüştürüyorlar. Kalbetmek diyorlar. İlerisinin konusu sadece teknik bilgi seninle paylaşayım istedim. Bak bu ebeye demek, ebe demek, ebeye demekten kolay olduğu için bu ya'yı elife kalbediyorlar. Fakat yazılırken kuyruğunu koyuyorlar ama iki nokta koymuyorlar. Sen dikkat edersen bu noktayı olmadığını, onun okunmadığını, bir önceki harfin uzatmaya yaradığını ve buradaki o kuyruğun, buradaki yağ şeklinde yazılması, buradaki elifin yağdan dönüştüğüne, yağdan elife dönüştüğünü gösteriyor. İnce, basit bir, kolay bir detaydır. Dikkat edersen bunlar çok şey söyler. Yani Arapça bu inceliklerle dolu. Bu inceliğe dikkat ettiğin an kazanırsın. Dikkat etmeden gittiğinde duvara dönüp, duvara vurup geri dönersin. Ben niye anlamıyorum dersin. Sadece kardeşiniz olarak bu inceliği paylaşayım istedim sizinle. Evet kıymetli kardeşim, bir müzakerenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığın zamana değmiştir. Biz Kur'an-ı Kerim'in ilimlerini, Kur'an-ı Kerim'in manasını merak eden kardeşlerimize bu yolu kolaylaştırmak için yola çıktık. Rabbim hepimize muvaffakiyetler versin. Siz de bu yolu kaliteli ve hızlı bir şekilde, yani kaliteli ve yürüyüş hızınız belli bir şekilde ilerlemek istiyorsanız kanala abone olarak bunu gösterebilirsiniz. Bundan daha önemli bir şeye ihtiyacımız var. Bu konuda sizden umudumuz fazla.
Ders, müzakerelerin kalitesini arttırmamız için sizden dönüşler bizim için önemli. Bu müzakerenin size faydası olduysa en azından beğenin. Bunu YouTube algoritması için istemiyoruz. Sadece bu anlattığımız müzakereden faydalanıldı mı? Bunu bilemiyoruz. Eğer 1'den 5'e kadar 1 en düşük, 5 en yüksek not verirsen ve nedenini açıklarsan doğru işlem yaptığımızdan emin olmuş olacağız. Herkes anlattığını güzel zanneder, faydalı olup olmadığını bilemeyiz. Bu da dönüşte mümkündür. 1 en düşük nedenini açıkla, 5 en yüksek nedenini açıkla, hiç fark etmez. Ve senin gibi Kur'an ilmine meraklı olan kardeşlerimize bu müzakereyi paylaş, onlar da bu ilimden istifade etsin. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşar ve yaşatılıyorsan müzakereyi ihmal etme, tekrarlardan kaçınma. Allah'a tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.